Bugün size modern dünyanın en vizyoner isimlerinden biri olan Elon Musk'ın, bir hayalden nasıl bir imparatorluk yarattığını anlatacağım. Bu hikaye, başarının asla tesadüf olmadığını ve hayallerin peşinden gidildiğinde nelerin mümkün olduğunu gözler önüne seriyor. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Güney Afrika'da doğdu. Ama çocukluğu hiç de kolay olmadı. Sessiz, içine kapanık bir çocuktu ve sürekli kitap okurdu. Bu yüzden okulda zorbalığa uğradı. Hatta bir seferinde okul arkadaşları tarafından ciddi şekilde yaralandı. Ancak Musk, kendine bir kaçış yolu bulmuştu. Bilim ve teknolojiye olan tutkusu. Henüz on iki yaşındayken kendi yazdığı bir video oyununu satarak ilk parasını kazandı. Daha o yaşta farklı bir zihniyeti vardı. Musk, daha büyük hayallerin peşinden koşmak için on yedi yaşında evini terk etti ve Kanada'ya gitti. Üniversiteyi orada okuduktan sonra, girişimciliğin merkezi olan Amerika'ya taşındı. Musk'ın hayali netti: İnsanlığın geleceğini değiştirecek işler yapmak. Ama cebinde fazla parası yoktu ve bu yolculuğu tek başına yürüyordu. bin dokuz yüz doksanların sonunda, internet yeni yeni yaygınlaşırken Musk, kardeşiyle birlikte Zip iki adında bir yazılım şirketi kurdu. Bu şirket, gazetelere online platform sağlıyordu. Çok çalıştı, geceleri ofiste uyudu ve sonunda Zip ikiyi yirmi iki milyon dolara sattı. Daha sonra, X nokta com adında bir çevrimiçi ödeme platformu kurdu. Bu şirket, bugünkü PayPal'ın temelini attı ve daha sonra bir virgül beş milyar dolara eBay'e satıldı. Artık cebinde milyonlar vardı ama o sadece parayla ilgilenmiyordu. Mars'a yolculuk, Musk, insanlığı dünyanın ötesine taşımak istiyordu. iki bin iki yılında SpaceX'i kurdu. Ama işler düşündüğü kadar kolay gitmedi. Şirketin ilk üç roket fırlatması başarısız oldu ve Musk, neredeyse iflasın eşiğine geldi. Ancak dördüncü deneme başarılı oldu ve SpaceX, özel bir şirket olarak uzaya roket gönderen ilk firma oldu. Bugün SpaceX, Mars'ta bir koloni kurma hayaliyle çalışıyor ve uzay yolculuğunu herkes için mümkün hale getiriyor. Elektrikli araçların geleceği, Musk, yalnızca uzayla yetinmedi. iki bin dört yılında Tesla Motors adlı elektrikli araç üreticisine katıldı. O dönemde insanlar, elektrikli arabaların işe yaramayacağını düşünüyordu. Ama Musk, inat etti. Bugün Tesla, sadece bir otomobil markası değil, temiz enerji devrimini başlatan bir lider. Yenilenebilir enerji ve SolarCity, Musk, sadece arabalarla değil, yenilenebilir enerjiyle de ilgileniyordu. Güneş panellerini herkesin evine ulaştırma hayaliyle SolarCity'yi destekledi. Onun sayesinde güneş enerjisi, milyonlarca insan. Elon Musk'ın yolu hep başarılarla dolu değildi. Çoğu zaman eleştirildi, şirketleri iflasın eşiğine geldi ve hatta kendi hayatı bile altüst oldu. Her başarısızlığı, daha güçlü bir geri dönüşe dönüştürdü. Sonuç olarak, bugün Elon Musk, dünyanın en etkili insanlarından biri. Ama onun hikayesi sadece bir başarı hikayesi değil, aynı zamanda bir cesaret ve kararlılık hikayesi.
Musk bize şunu gösteriyor: eğer yeterince çalışır, risk alır ve hayallerinizin peşinden giderseniz, imkansız gibi görünen şeyleri bile başarabilirsiniz. Siz de, kendinizi geliştirmek ve benzer içeriklerden haberdar olmak isterseniz beni takip edebilirsiniz. Dinlediğiniz için sonsuz teşekkür ederim.